Bugün Yalıköy'ün Cuma pazarını görüntülemeye çalışacağım. Esnafların nabzını tutacağım. Ay ne kadar şir. Şunlara bakar mısınız?
Ha bunu da çek. Ha kaçtı kaçtı. Arabanın altında.
O beni görünce kaçtı o. Ne yapıyorsun? Bugün evet ya, pazar yerinde sadece sergi görünüyor.
Boş boş duruyor.
Bir tane vatandaş göremedim sokakta. Bomboş ya. Bugün ne oldu? İş var mıydı?
Yok, iş yok.
Bomboş mu?
İş yok. Evet.
Yani havada çok soğuk değildi bugün.
Ha çek çek benim tezgahı da çek.
Seni tezgahda çekeyim.
Aman nereye?
Aa bak, peşin satan esnaflar burada.
Dursun Bey.
Afiyet olsun Dursun Bey.
Dursun Bey şuraya bir konuşur musun?
Kardeşim şu an var ya çok acil bir görüşme yapıyorum.
Tamam sen aç bak. Ben yok, ben senden, sen görüşmeni yap, ben peşin satan vatandaşla oturacağım. Şu oturuş şekline bir bakar mısınız var? Gerçekten bugün iyi, bugün herhalde işler iyi gitmiş.
Gurbettekilere selam söylüyoruz. Saygısızlık olmasın. Şöyle düzelerek hepsine hayırlı cumalar diliyoruz. Selam ve sevgiler.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı işler, hayırlı cumalar diliyorum.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Benim burada zengin bir esnafım vardı.
Salih.
Yok bunlarda. Evet, gördüğünüz gibi.
İnternet ortamında şey satıyor. Ürün satıyor.
Evet, gördüğünüz gibi Yalıköy'de bir yani kim vatandaş hiç inmemiş. Bomboş sokaklar.
Vatandaş inse de para yok vatandaşta.
Evet, para da yok.
Evet, para da yok. Çek şöyle çeşitleri.
Ha. Evet, tencere, demlik.
Evet.
Yalıköy pazar her şey var ama para yok.
Aa zengin Oktay'ı da çek. Oktay. Zengin esnaf var ya.
Oktay Bey, köylerde kar var. Ayakkabı satışları iyidir.
Oktay orada abi.
Ha Oktay yok. Ben seni çekeyim. Ayakkabı satışları bugün iyi olması lazım. Çünkü köylerde kar var.
Ayakkabılardan bugün siftah bile yok.
Niye? Ama şu ayakkabılardaki güzelliklere bir bakar mısınız? Rengarenk, ne kadar güzel.
İş yok.
İş yok. Bütün vatandaş iş yok diyor. Çünkü sokakta kimse yok.
Aynen öyle.
Esnaf şeyi toparlıyor.
Herkese merhabalar, merhabalar.
Yok kimse, tezgah topluyorsun.
Abi ne yapalım? Allah'ın dediği olur, yapacak bir şey yok. Biz de iş aylarını bekliyoruz inşallah.
İnşallah, inşallah yazın iyi geçer.
İnşallah gurbetçilerimizi bekliyoruz.
Oldu, hayırlı cumalar diliyorum.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
İyi günler abi.
Sağ ol.
Ben tezgah çeksen abi.
Vatandaş tezgah çek diyor ama müşteri yok, müşteri.
Abi müşteri gelsin.
Tezgahlar güzel ama müşteri yok.
Evet abi. Bekliyoruz müşterimizi.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Alışverişinizi yapmışsınız. Bugün nasıl, pazar yeri pahalı mı?
Bugün mü?
Evet.
Bugün değil, birkaç günden, birkaç haftadan beri, aydan beri pahalı.
Çok mu pahalı?
Oy oy.
Patatesi kaç liraya aldınız kilosu?
8 lira kilosu.
8 lira. 2 liraydı yazın.
Eve vardım müzeye koyacağım.
Abi sizi ne diye takip ediyoruz?
Ne yapalım?
Abi sizi ne diye takip etmemiz lazım?
Beni Lütfi Aydın diye YouTube'da takip edebilirsin.
Ben takip ediyorum, korkma. Lütfi Aydın.
Nereye baksam tezgahlar bomboş. Hayrola, toparlanıyorsunuz herhalde, iş yok. Akşam oldu. Nasıl, gelen giden var mıydı bugün? Yok, boş diyorsun.
Ölçüyü şeyi bir fiyat çıkarsaydın ya bize. Sen ölçü aldın ya. Normal bak, lüks değil. Biz lake istemiyoruz. Normal tarzda.
Benim peynircide her zaman iş var. Nerede benim bu peynircim? Az bir çağırır mısın? Sen neredesin kardeşim? Gel şuraya ya.
Lütfü Bey.
Sen olmadın abi. Bu videonun tadı yok.
Ya Lütfü abi.
Efendim.
Burası neresi?
Abi bugün bakıyorum tezgah kadar Yalıköy'de adam yok.
Lütfü Bey bu ne olacak böyle? Bu insanlar nereye gitti? Ne oldu?
Abi
Yani Türkiye'nin nüfusu, evet.
30 lira yavrum, 30 lira bu, 30 lira.
bu
Türkiye'nin nüfusu 50 milyonda oldu 80 milyon.
abi insanlar
Şimdi insanlar daha fazla olması gerekmiyor mu?
nereye gitti insanlar biliyor musun?
Nereye gitti?
Şimdi bahçeye gidiyor, galdiri topluyor.
Mercan topluyor.
Melecan topluyor.
Niye?
Ne ondan sonra sırgan topluyor. Abi tabii pahalılıkta.
Pahalılık var.
Turşu kavurması yiyordu. Öyle diyorlar.
Turşu kavurması yiyor. Köy kapının önünde tavuğu var.
Eskiye mi döneceğiz Lütfü?
Abi eskiye dönmemiz lazım. Köyde bir tane inek yok.
Lütfü abi ben şöyle düşünüyorum. Bu dünya gizli bir karar aldı.
Ne yaptı biliyor musun benim görüşüm?
Harcamayı bitirdi.
Bu insanlar hep çarşılara doldu, şehirlere yerleşti. Köyler, ovalar, düzler, araziler bomboş kaldı. Ekilme, dikilme, sürülme yok. Ha şimdi ne olacak? Geçim şehirde zorlaştırıldı.
Zorlaştı. Köye dönecek vatandaş.
Artık herkes köye gidecek.
Evet.
Ekecek, dikecek, kendi geçimini sağlayacak, bir düzen kuracak.
Senin peynir satışları nasıl gitti bugün?
İyi, idare ediyor. Allah'a şükür olsun.
Bakayım bir tane her cuma tatıyoruz.
Şöyle.
Yok ben şundan alayım bir tane.
Buyur sayın abim şöyle.
Şundan mı alayım?
O da güzel de şöyle telliden al Lütfi Bey.
Telliden.
Evet.
Evet. Telliden bir tane.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa.
Helal et. Helal et. Çok teşekkür ederim.
Helal olsun Lütfi Bey. Görüşürüz, iyi günler.
Görüşürüz.
Aa, sayın hocam da geldi.
Her derde deva sarımsak satışları da bugün zayıf.
Evet Lütfü abi, bugün yoğunluk yok.
Yalıköy'de kimse yok.
Yok değil mi? Yazı bekliyoruz ya.
İnşallah.
Yazın olacak inşallah.
Oldu. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Vay benim okul arkadaşım Mehmet Bey de burada. Köylüm.
Buyur Lütfü abi, emret.
Nasılsın? İyi misin?
İyi diyelim yalan Lütfü abi.
Bugün patates, soğan fiyatlarını alayım.
Soğan 5 lira, patates 8 lira.
Patates niye bu kadar pahalandı?
Abi yine ucuz bu paraya ya. Çay 2,5 liraya.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi 2,5 lira çayın yanında 1 kilo patates 8 lira çok mu?
Değil.
Allah için.
Evet, peşin satan bir vatandaş, afiyet olsun.
Buyurun.
Bugün de iş yok herhalde. Oturuyorsunuz.
Yok, yatıyoruz abi.
Herkes oturuyor. Benim karşıda bir adamım var.
Abi nerede?
Almanya'dan gelenlerin uçak parasını ödüyor. Bütün vatandaşları Türkiye'ye getireceğim diyor. Ve iş yapacağım diyor. Bir bakalım bugün ne diyor?
Allah deminden beri seni dinliyorum da Mehmet abi. Her derde deva diyorsun sarımsağı ama yalan konuşuyor.
Niye?
Hani krizin devası nerede? Krize deva mı şimdi bu sarımsak?
İnşallah düzelir. Sen nasıl işlerin bugün?
Ya ne oldu? Aha görüyorsun işte. Kriz vurdu.
İnşallah iyi olur. Yazı bekliyoruz. Hani sen yurt dışından gelecekler de uçakları ben gönder.
İnşallah. Gelsinler abi gelsinler. Abi haber versinler bana, ben hemen ayıttırayım biletlerini.
Tamam, çok teşekkür ederim. Yapmasan bile gene de gürledin yani. Abi şu domatesin kilosunu öğrenebilir miyim? En pahalısı bu herhalde.
15 lira.
15 lira. İyi. Çok daha pahalıydı bunlar.
15 TL. Düştü. Biz vatandaşa her zaman ucuz satma zorundayız.
Salatalıklar 25 liradan düştü.
15 lira efendim.
15'e düştü.
Biber patlıcan 30 liradan 20'ye düştü. Daha da düşecek Allah izin verirse.
Teşekkür ederim. Hayırlı cumalar dedim.
Yurt dışındaki vatandaşlarımızı bekliyoruz.
İnşallah gelecekler, havalar ısısın.
Yurt dışı, yurt dışı. Yurt dışı da gelsin.
Hocam nasılsın hocam?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bugün pazarı nasıl buldun? Pahalı mı?
Çok tenha buldum, tenha buldum.
Kimse yok hocam. Gerçekten kimse yok. Şöyle döneyim de yüzünü red çekeyim.
Sağ ol, teşekkür Sağ ol.
Tamam hocam, görüşürüz.
Kolay olsun, iyi günler diliyorum.
Sağ ol. Evet. Tezgah kadar vatandaş yok. Pazar yerinde dedik. Sokaklarda vatandaşı göremiyorum. Röportaj yapacağım. Evet. Zaten kime dokunsam günahı işitiyorum. Hayırlı işler diliyorum ama kimse yok. Kimse yok sokaklarda. Sağ ol.
Olacak besbelli daha.
Canlı video çekiyorum. Sana bir soru soracağım.
He.
Bu Galatasaray'ın halleri ne olacak?
Bu Galatasaray'ın hali var ya. Bu sene bir şey olmaz da seneye bilmem ne olur.
İnşallah. Aa da bir hey buldum burada. Hey hey.
Lütfü Bey hayırlı işler Lütfü Bey. Ham fındık dalından yapma bu. Ham fındık dalından yapma.
Hayırlı cumalar diliyorum.
Teşekkür ederim Lütfü Bey, sağ olasın.
Şöyle bir yürü de sokaklar pazar yeri bir vatandaş görsün.
Hayır böyle gideyim, böyle daha böyle.
Yok öyle gitme, sen normal yürü.
Hoş geldin.
Hayırlı işler.
Sağ ol efendim.
İlk defa tezgahta bir müşteri gördüm.
Yok, müşteriler geliyor gidiyor. Durmuyor. Hava soğuk ya.
Geliyor gidiyor da kimse yok sokaklarda.
Hava soğuk olacak olacak.
İnşallah.
Yazın olacak inşallah.
Durumlar kötü abi.
Ne olacak ne?
Sarımsak ayağa düştü abi.
Her derde deva, her derde deva.
Evet abi ama ayağa düştü abi ya. Mazotlar uçtu abi, bizim sarımsak yere düştü abi.
Sokaklarda artık herkes sarımsak satıyor.
Evet abi, Allah onları perişan etsin abi.
Oldu, hayırlı işler diliyorum.
Bizi bitirdiler onlar.
Evet, tohumlar.
Lütfü abi beni çekmiyorsun ya. Lütfen ben buradayım yani.
Bugün alışveriş yapmışsın. Nasıl pazarı nasıl buldun? Pahalı mı? Anlamadım teyzeciğim, bir söyle bakayım. Ne anlamadım, anlamadım.
Lütfü abi bakar mısınız lütfen? 6 adet domates 11,5 lira Yalıköy'de şu an.
Çok pahalı bugün. Gerçekten çok pahalı.
Tayyip Erdoğan'a
Salatalıklar filan 15 lira kilosu, domates 15 lira. Pahalı. Allah vatandaşın yardımcısı olsun. Görüşmek üzere. Hayırlı cumalar diliyorum.
demek ki bu zamana kadar Lütfü abi hatayı ben yapmamışım.
Evet. İnşallah düzelir.
İnşallah.
Ali kardeş, Yalıköy'de son durumu senden alayım. Nasıl işler? Sen balıkçılık işi yapıyorsun.
Köylerde kar var. Yani insanlar aşağıda inemedim ama iki haftadan beri kapalı olmasından dolayı biraz bugün kalabalıktı. Bilmiyorum yani.
Yalıköy'ün genç delikanlıları da burada.
Ne anlatıyor?
Balık satışları iyi diyor. Balık bol çıkıyor diyor.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hadi iyi günler.
İyi günler.
3 kilo 20.
Dede sesini iyi çıkıyor. 3 kilo 20 lira olan ne bakayım? 3 kilo 20 lira olan ne? 3 kilo 20 lira.
Portakal, portakal.
Nere portakalı bu? Finike mi?
Antalya Finike. 3 kilo 20.
Yakışıklı. Bugün pazar yerinin en ucuz ürünü portakal.
Evet, Evet.
3 kilo 20 lira. Enişteciğim nasılsın?
Oo, hani at kasıyor mu sen ekranı?
Hayırlı işler diliyorum. Hayırlı cumalar.
Beni de attın mı?
Seni de attım.
Hadi beyler 3 kilo 20.
Gördüğüm vatandaş çay içiyor hep. Oturuyorlar. Müşteri yok. Yalıköy'de kimse yok. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Abi pazarcı esnafın hali ne olacak? Bu adamı çek.
Hangisi pazarcı esnafı?
Pazarcı bu.
Bugün tezgahlar kadar Yalıköy'de adam yok.
Ne yapalım ya?
Tezgahlar yapacak bir şey yok. Yazı bekleyeceksiniz. Ben Lütfi Aydın'ı atıyorum. YouTube sayfama atıyorum.
YouTube sayfasında da ünlü olursun.
Lütfi Aydın.
Sen ne o?
En peşin satan vatandaş burada.
Abi garibanım ben ya.
Garip ama bak şu oturuş şekline baksana.
Gariban olmuş abi. Vallahi gariban olmuş.
Abi. Çeksin hocam.
Onu çektim ben. Peşin satan.
Eyüp'ü çektim mi abi?
Hayırlı işler diliyorum. Nasıl bugün fidan satıyorsun? Satışlar nasıl?
İdare ediyoruz, şükürler olsun. Ama tabii yeterli mi değil.
Kaç lira ağaçlar? Mesela ağacına göre değişiyor herhalde fiyat.
35 liradan 50 liraya.
35, 50, 60. Meyvesine göre değişiyor. Oldu, hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyüp'ü çek abi. Hacıların çocuğu Cüneyt'i çek.
YouTube kanalına çek abi havada bak.
Çek Eyüp'ü çek.
Çektim çektim. Biraz olsun Yalıköy'ün pazar yerinde nabzını tutmaya çalıştım. Hoşça kalın diyorum.